Bir kalemim kaldı bir kuru sazım, o yazıyı o çalıyı efendim. Fırsat eldeyken sürün devranı, ne yaşarsan o kalıcı efendim, sorma efendim.
Abdurrahman Coşgun. Deliilyas'ta doğdum, Deliilyas'ta büyüdüm. Yurt dışından emekliyim. Yurt dışında yirmi yıl kaldım, çalıştım. Ondan sonra da kaza geçirdim. Kaza geçirenden sonra da melulen emekli olduk. Şimdi tam emekli. İkinci evliliğim. Birinci öldü. Burada karı öldü yani. Hakkı Efendi burada yılbaşı yaptırdı. Bilmem kimisine oğlak kesirdi, kimisine paklava yaptırdı, kimisine bilmem ne yaptırdı, yaptırdı velhasıl. Yaptırandan sonra ben Küfel'deydim, geldim ki bacım var buralar sinirci. doksan yedi doksan sekiz yaşında. Kardeş sana şey, e, paklava çıktı, neredesin ki dedi. Küfel'deydim dedim. E, bağlansaydın ne duruyorsunuz dedim. Tamam bağlayak dediler. Bağladılar. Üç, dört sofra kurdular konağa. Konakta yiyoruz yılbaşı. Herkes oğlak, kuzu neyse kesti getirdi. Kolundan kopan. Bir de evden haber geldi ki hanımın doğum yapacak diye. Neymiş dedi Hakkı Efendi. Yolcumuz var da dedi. O dedi babam rahmetli. Abdurrahman mı dedi? He dedi. Gitti geldik gitti geldik. Saat üç oldu. Doğum yapamadı. Hanım. Dedi ki bu saat üç oldu, bunu şu çarşıya yetiştirin.
Şarkışlı'ya götürdük.
Taraftan dedim.
Cip tuttuk. Şarkışlı'ya götürdük. Ondan sonra doğum yapamadı. Dedi ki siz bunu alın Sivas'a götürün dedi. Karışmadılar. Sivas'a götürdük. Orada bir kötü bir puar vardı. Orada tas yoktu. Ayakkabımı yıkadım. Buna bir su getirdim. İçti. Oh babanın canına dağılsın dedi. Sivas'a vardık. Doğum yapamamış. Öldü. Böyle. Bununla tanışmamız da bayram mı? Yılbaşıydı. Yılbaşını geçti. Oruç, Ramazanlık. Yeğenim var hanımı. Bacı dedim, hanımı ver de sobayı yaksın, zehirde sobayla ekimi yakacaktım.
Onları, onları ne olacak?
Tamam kardeş götür dedi. Götürdük, getirdik. Sobayı yarım yakmış, çekmiş. Çingı komşumuş. Soba yanmış. Soba yanından sonra davul çalındı. Kalktık. Çakmağı çaldım, çaldım, çık çık diyor. Bacım burada yatıyordu. Bacım gelin oraya vardım. Dedi ki sen ne vurdun ki kardeş, çakmak yanmış ya dedi. Abo. Geldik ki soba yanmış, lamba patlamış. Bütün olduğu gün babam hiç söylemiyor. Bir babam bir benim evde, kimse yok. Bacım gitti yoğurt getirdi. Yoğurdu verdi, azıcık bir parça oldu babam. Oğlum dedi sabahına git işine bak, evlen, ne olursan gör dedi. Babam. Tamam. Kazım vardı Küfeli. Kazım'ı aldık. Küfeli'ye gideceğim. Orada teyzem uşakları var. Oradan bir tane buluruz adam dedi. Kazım rahmetli dedi ki rahmetli oldu. Yahu burada Eliyat'ın bir kızı var, gel ona bir bak dedi. Bak dedi. Bu da su dolduruyordu orada. Gördüm. Aa işte bu işte. Tamam. Atları çektik içeri. Bu, bundan sonra, so, so, bu Uğur'da gidiyor biz de arkada. Kazım şurada mı senin, şurada mı senin? Bu öyle değil ki. Aba demiş varmış anasıyla. Ha. Aba demiş. Kazım oraya bir misafir gelmiş. Kimse soruyor demiş. Şurada mı senin, şurada mı senin diye. Oradan çıktık. Ne o? Bir oğlu ne var dedi ya. Hiç gel ciğerini saracağım dedi. Tabağı içerdi o. Tabağı evime attı, biraz sardık. Kazım da bende.
O yanına bu yanına, Eli bir dedim, ne dedi. Sana bir şey diyeceğim, kusura bakma da dedi. Ne diyeceğim dedi. Kızına düğün geldim Allah'ın emriyle dedi. Durdu durdu kızım daha ne, sen büyüksün, kızım küçük. Küçük müçük neyse kabul edeceğim dedi. Hopladı. Bu olmadı. Ondan sonra biber vardı bunun kardeşimin emmisi oğlu. Biberi çağırdı. Gitti Kazım uyanırdı.
Remzi desene lan.
Remzi. İyi getiremiyorum işte adam. Remzi oradan geldi.
Pe
Ne diyorsun Bibi dedi.
beceremedim.
Sana dedi bu düğün gelmiş. Ne diyorsun dedi. Tekkeşinin oğlu benim. Kollarımı sığacağım dedi. İşte benim tekkeşinin oğlu dedi. E kardeşi var. Kardeşin de atı var getirsinler dedi. Tamam mı? Tamam. Kazım'la oradan çıktık. Karar aldık. Aliyas'ın tam söz verdi. Malettin yok diyor. Babalı. Olmaz diyor. Oradan buraya aldık. Kazım'ı tuttum. Hanlı'ya saldım. Atı verdi. Hanlı'ya gitti. Kardeşi geldi. İlkinle oturduk. Neyse yemek yedik. Sabah oldu. Kazım dedi gece burada yattılar. Ne dedi Kazım dedim. İş oluyor oluyor dedi. İyi. Oraya gittiler. Kahve bir de gece yatmaz vardı Kazım'ın kardeşi geldi ki ha dedi. Azatlı istiyorlar dedi.
Ömür defterimde sayfa azaldı.
Şimdi düğüne gelince biraz bir şeyler yaptık işte. Biraz aldık verdik. Düğünde davul zurna çaldırdık. Deli sen oğlu muydu ki? Oydu herhalde. Çaldırdık. Geldi. Allah'ın emrine girdik. Bitti işimiz.
Bu ayrılık hepsinden güç oldu. Oy, oy. Neredesin benim kuzum, neredesin?
Yurt dışına burada hacı vardı. Dedi ki rahmetli Abdurrahman seni götüreyim ya dedi. Kardeşi oğlu bir de arabası var Duran. Gidek dedi. Gidek mi gidek. Bunu burada koydum gayrı. At arabayı buna teslim ettik gittik. E, arkaya çığırdım arabanın arasına. Dedim ki yavrum evde ne davar koydum ne mal koydum. Orada beş altını altın var. Şunları ne görsen gör beni düşür Almanya'ya. Nereye gideceğim dedi. Almanya'ya, Lübeck.
Tamam dedi. İşi gomluğa yanaştık şeyle. Sen arka koltuğa otur diye işaret verdi bana. Ben arka koltuğa oturdum. Yalnız dedi yüz elli markını alırım dedi. Tamam. yüz elli markı verdim. Arka koltuğa oturduk. Bir de geldi şeyi. Geç ayağın basıyorsun haya. Geldi hep benim arkadaşları da çürük vurdu. Bana bir tek kiriş vurdu. Arka koltuğa oturduk ya. Sen nasıl geçtin dediler. Ben ne bilmem, ben bilmiyorum ki dedim. Halbuki ağlamak adama parayı verdim ben. Paralı geçtim yani. Oradan yurt dışına gittik işte. Yurt dışından biraz dolandık. Bir ay kadar, bir buçuk ay kadar. Almanya'ya geçtim. Almanya'dan geri Avusturya'ya geldim. Avusturya'da işçi olduk. Yemeye çalıştı.
Evet, ablam hiç götürmedin mi o yirmi yıl sürede?
Yok. Bir götüreceğim, babamın rahmetli vardı. yüz yedi yaşında öldü. Ha şu adam. Dedim ki davet etmişlerdi, biz gidiyoruz. Baba dedim, ne dedi. Gelini götüreceğim. Nereye lan dedi. Nereye dedi? Nereye yurt dışına dedi. Benim canım onun dizinin dibinde çıkacak. Bir yere sarmam dedi. Bunlara hiç söylemedim biliyor musun? Tamam dedi. Götüre, o yüzden gidemedik işte. Babam öyle dedi.
Ömür defterimde sayfa azaldı.
Abice vardı. Ben Keloğlan dört çobandık. İki sürü de vardı.
Sarmanın karası
Sarmanın karaştığı, cız, o da. Rahmetlığına yaydık, getirdik. Bize dediler ki siz davarı koyurun kuş tepesine, biz geliyoruz dediler. Davarı koyurduk, ne geldiler ne gittiler. İki gün geçti arada. Bir de baktık ki yirmi dört koyundan çıktı geldiler. Bu ne? Götürdü, sattılar. Bize de birer lira mı ne para verdiler. Taşlayıcı ya biz. Götürdü, yatırdılar işte. O zamanlar rahmetlik abice vardı, abice. O aşağıda yattı, ben davara bağcak attım, davarın içinde yatıyorum şimdi. Bir şapırtı çöktü. Ulan nasıl olduğunu bilmedim, kalktım keçeye yattım, koptum ya. Gülerek kaçtı gidiyor adamın biri. Ulan kayınço öldürdüler beni, sen ne uğruyorsun dedi. Ne uğrayayım, geldim işte. Kale dedim. Kalktım, Boduş'tan bir su verdim buna. Elhamdülillah. Kim bu ya? Ben ne bileyim kim abici. Meğersem arkadaşı damızlıymış.
Gece olur,
Onu vuran, vuran da. O korkudan ondan sonra adamdan çocuk olmadı.
uzak yollar güç olur.
İki çocuk oldu, olan çocuğu daha çocuk olmadı.
Geleceksen tez gel yarın gece olur, gece olur, gece olur, gece olur. Kurban olan gece olur, gece olur, gece olur. Ben ölem ki gece olur, gece olur, gece olur.
Mutlu, benden hiçbir şey yok. İyiyim ben. Tabii bunun yüzünden iyiyim ben. Bana bakar, hep işimi görür.
Halise Coşkun. Zaten küçüğüydüm, bir şey bilmedim ki kardeş. Ufak. Babam yoktu. Öksüzüdüm. Pek bir şey bilmiyordum ki. İki tane çocuk var, kız vardı. Bir de öldüydü, üç taneydi. İki tane kız vardı. Şimdiki Avusturya'daki oğlan daha olmadıydı bu gidişin Avusturya'ya. Oğlan sonradan üç ay sonra oldu. yirmi bir yıl kaldı Avusturya'da. Bir ihtiyar adam. Evde hiç başka kimse yok. Kolay olur mu kardeş?
Şu adam.
He, ne kolay. Reçberlik köy yeri. Aynı öyle devam ediyor.
Hep gördü.
Koyup gidişin atıdı. Ondan sonra iki üç sene çalıştı, geldi motor aldı. Onu da bize bıraktı.
Geleceksen tez gel yarın gece olur, gece olur,
Evimiz yoktu, evimiz kötüydü, ayrılmışlar, bölünmüş, bölünmüştü, bölük bölük evlerimiz yoktu.
Buraları satın almaya.
Ev yaptık, arsa aldık. İşte, maşakkatla günümüz geçti velhasıl.
Dağları sırtıma sarmış gibiyim. Ah yıllar gizli gizli neler götürmüş. Bir tırın altında kalmış gibiyim. Gülüm yıllar gizli gizli neler götürmüş.
Bir oğlum var, iki oğlum var. Biri yurt dışında, biri de yanımızda. Bir gelin var, çocuklar var. Dört tane çocuğu var oğlanın. Üç tanesi Sivas'ta okuyor. Bir tanesi burada küçük. Allah'ım bu gününe şükür. Komşuluklar iyiydi eskiden. Aha bu evim burada on beş on altı tane ev vardı. Aha bu arada sokakta. Burada geldiğinizde şimdi kimse yok. İki eltiydik, bir kapıdan işlerdik, evi bölmüşlerdi. Ev yoktu, yer yoktu evvel. İyiceydi komşuluklar, kötü değildik. Gider gelirdik, otururduk, beraber dururduk. Davara giderdik beraber, harmana giderdik beraber. Hiçbir iyili bir şeyimiz yoktu. Komşuluklar iyiceydi.
He.
Şimdikiler nasıl kıyasladığınızda?
Şimdi kimse yok ki kardeş. Bir mahallede iki ev, biri şu başında, biri bu başında. Gene iyiyik şükür buralar, Allah'a çok şükür. İyice komşuluklarımız da iyice, hısım arabada iyice. Yok bir sorunumuz yok.
Ömür defterimde sayfa azaldı.
Kaza geçirtti Avusturya'da. İskeleden düştü. Üç sene hiç yürümedi. Üç sene tek ayağının üstüne durdu.
Aha komşuydu.
Tek ayağının üstüne bile basamıyordu. Üç sene yürümedi. Avusturya'dan getirdik buraya Sivas'ta üniversitede. Şevket vardı, bir akrabamız oluyordu. Onun tavsiyesiyle bir doktor bir iğneyle yürüttü. Üç sene yürümedi. Ayak inceldi, kupkuru olmuştu. Geldi ki orada. Çok çektik kardeş. Bir zaman delinde aktı ayağı. Vallahi bugünkü güne çok şükür, şükür ayağıyla yürüyor. Çok zahmet çektik o zaman.
Ömür defterimde sayfa azaldı.
Dünyaya yeni gelsem gene hanımımla evlenirim. Haliseyle.
Oğlum var Avusturya'da, torunlarım var, gelinim var, kızlarım var.
Hepsine de selam.
İstanbul'da iki tane, Kayseri'de. Hepsinin gözlerinden öperim. Çoluk, kızımın, ahrabanın, soranların, herkesin Antalya'da kardeşim uşakları var. Herkesin gözlerinden öperim.
Boz bulanık çağlayınca anlarsın. Dolu vurur sel götürür banı, boz bulanık çağlayınca anlarsın. Anlarsın da benim canım anlarsın. Dostun acı sözü büker belini, gelen geçen sormaz olur halini. Silen olmaz gözlerin selini, İçin için ağlayınca anlarsın. Anlarsın da benim canım anlarsın.